Merhaba sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, Ağustos ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlar için bakalım, daha sonra yalnız olan yengeçlerimizle devam ederiz. Yengeçlerimizin partnerlerinin güzel gözleri varmış diyor açılım. Yengeçlerin zaten kendine has bakışları var. Farklı böyle derin bakışlarınız oluyor. Ama partnerinizin de güzel gözleri varmış. Bir tek karakterleriniz tam olarak uzlaşmıyor. Arkadaşlar şu an ilişki durdurulmuş gibi ama devamlı aklınızda. Bu insanın ruh ikizinizin olduğunu biliyorsunuz ama bu ilişki içinde bir şeyler yapmak istemiyorsunuz. Hareketsizlik var. Bir sürü soru var aklınızda. Tekrar tekrar neden soruyorsunuz? Ortada bir nedenin olmadığını diyorsunuz ve bu durumda da partnerinizin davranışlarını suç olarak algılıyorsunuz. Kendi iç dünyanızda ilerliyorsunuz şu an. Kendi iç dünyanızda kararlar alıyorsunuz. Kızıyorsunuz ve daha çok içinize kapanıyorsunuz. Daha çok sinirleniyorsunuz. İlişkiyi tamamen koparmak istiyorsunuz. Sonrasında sakinleşiyorsunuz ve bu zamanda acaba soruları aklınızı meşgul ediyor. Partnerinize gelince sizi kaybettiğini düşünüyor. Aynen sizin durumunuzdaki gibi partnerinizin de aklında devamlı olarak siz varsınız. Partneriniz de sizin gibi durumu pek anlamıyor. Nasıl oldu da bu sonuca vardık soruyor. Bariz belli bir iletişim sorunu var aranızda ama yengeçlerle iletişim bir tecrübe istiyor ya da çok güçlü empati kurma yeteneği istiyor. Evet, samimi, cana yakın görünüyor yengeçler ama isteseniz bile söyleyemeyecekleriniz var ve asla dışarıya da vurmuyorsunuz bunu. Aksine karşı tarafı kitap gibi en ince detaylarına kadar okuyorsunuz. Neticede de bir dengesizlik oluşuyor ve sonuç olarak iletişim sorunu görünüyor. Partneriniz ben yoruldum diyor. Yengecim bir sonraki adımını öngöremiyorum. Bu şekilde ilerlemek çok yıpratıcı diyor. Yengecin başka bir hayranının olduğunu düşünüyor. Bu durumda onu yoruyor aslında. Aynı şekilde partnerinizin de etrafında daha bir hayran var. Yine de uzaklaşmanızın nedeni başka insanlar değil diyor açılımınız. Sizin kendiniz uzlaşamıyorsunuz. Partneriniz sizin etrafınızda gereksiz insanlardan şikayet ediyor. Aslında arkadaşlar duygularınız o kadar benziyor ki partnerinizle sizin anlatmaya bile gerek yok gibime geliyor. Zamanınızı harcamamak için. Ama yengeç tarafın daha çok kırıldığını söyleyebilirim. Partneriniz de sizi kırdığının farkında aslında ama bu yanlışlıkla oldu. Programlı şekilde olmadı. Zaten yengece yaklaşmak çok zor. Neyle karşılaşacağımı da bilmiyorum.
Biraz zamana ihtiyacım var diyor. Partnerinizin de iyileşmeye ihtiyacı var. İlişkiyi onarabilecek enerjisi yok maalesef şu an için. Böyle durumlarda da insanlar hırçınlaşabiliyorlar. Şu an için ilişkiniz durdurulmuş şekilde yengeçlerimizi yeni başlangıç bekliyor. Yazın sonlarına doğru sonbaharda yengeçlerimizi yeni başlangıç bekliyor arkadaşlar. Ağustos ayı için yengeçlerimiz duygularından biraz dinlenmek için hayatınızın başka alanlarına odaklanıyorsunuz. İş hayatı, eğitim, finansal bu alanlarla ilgileniyorsunuz. Aslında son bir ay ya da biraz fazla süredir kendinize geliştirmeye çalıştığınız görünüyor. Ağustos'ta da aynı bu durum devam ediyor. Bir tek Ağustos ayı için gereksiz bir harcama da var. İleride ne gerek vardı diyeceğiniz ya da para kaybedebileceğiniz bir durum. Bir tek bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyor. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan yengeçlerimizle devam edelim. Yalnız yengeçlerimiz yalnız görünmüyorlar. Ruh haliniz yalnız değil. Eski ilişkisi olanlar için diyebilirim ki bu ilişkiyi asla onarmak istemiyorsunuz ama hala enerjinizde bu eski ilişki pozisyonunu koruyor. Ciddi bir ilişkiydi. Bazılarınızda boşanma olmuş, bazılarınızda evlilik yolundan dönülmüş. Büyük bir grupunuz ihanetle karşı karşıya kalmış maalesef. Duygusal olarak ciddi yara almışsınız. İyileşmek için uğraşıyorsunuz ve ilerlemeler de var ama bazen olaylar etrafınızı sarıyor ve kendinize sıkışmış hissediyorsunuz. Biraz zamana ihtiyacınız var. Sizin için bu olay bitmiş. O kadar diyebilirim. O derece hissediyorsunuz. Siz ilişkiyi onarmak falan filan asla düşünmüyorsunuz. Hatta bu eski partner cesaretini toplayıp geri dönmek istese sizden e, gelecek tepki kendini bekletmeyecek. Geleceği varsa göreceği de var diyorsunuz. Siz kendinizle anlaşmak istiyorsunuz. Kendi dengenizi bulmak istiyorsunuz. Ama şu an pek başarılı değilsiniz bu konuda maalesef. Bakın ilişkide olanlarda da aynı durum göründü. Sizin için yeni başlangıç var. Yakın zamanda sonbaharda sizin için yeni başlangıç görünüyor. Ve bu gücünüz dışarıdan gelmeyecek. Sizin kendi içinizden gelecek. Sizin kendiniz hayatınızı değiştireceksiniz. Ve çok güzel sonuçlarınız olacak. Çok başarılı olacaksınız. Şu an için yengeçlerin etrafındaki insanlar sizi ilişkideymiş gibi algılıyorlar. Bir grubunuzda ise ilişkiye kapalı olan bir insan olarak algılıyorlar. Halbuki dikkat çekiyorsunuz. İnsanlar bazen sadece sizinle konuşmak istiyorlar ama buna bile cesaret edemiyorlar.
Tarotun tavsiyesi finansal durumunuzla ilgilenmeniz. Bu şekilde sizin duygusal alanınız iyileşecek. Siz farkında olmadan iyileşmeye başlayacaksınız ama tabii ki seçim sizin, aldığınız tüm kararlar doğru olacak. Bu kadar. Teşekkür ederim.